Görme engelliyim. Absolut kulak denilen bir müzik yeteneğine sahibim. Bu yetenek birçok ünlü piyanistte, Mozart, Beethoven gibi piyanistlerde bulunan ve doğumlarda binde bir gerçekleşen bir yetenek. Bu yetenek sayesinde notaları referans almadan bilebilirim. Örneğin bir masaya tıkladığınız zaman o sesin notasını size çıkarabilirim. Ya da piyanoda bir notaya bastığınız zaman size ne olduğunu anında söyleyebilirim. altı aylık doğdum. R O P, yani uzun adıyla Retinopathy of Prematurity diye bir hastalığım var. Bu sebeple görme engelli oldum. Ama hiçbir zaman isyan etmedim, hep şükrettim. Bana altı yaşımdayken küçük bir org alındı. altmış bir tuşlu. Onunla böyle duyduğum parçaları beş dakika içerisinde çıkartıp çalabildiğimi fark eden ailem müzik konusunda gelişmemi sağladı. Annem videolarımı çekti. Eee, ben annem videolarımı çektikçe mutlu oldum ve devam ettim çalışmaya. Bir iki yıl eğitim aldığım oldu. Gençlik ve Spor Merkezi'nde piyano eğitimi aldım. Aslında piyano eğitimini tek başıma yürüttüm. Ama hocam da bana çok yardımcı oldu. E, ne üflüyorum? Yani orgda, melodika da orga biraz benzer olduğu için melodika çalıyorum. Ama en çok piyano, yani benim alanım piyano ve ney. En başta annem, sonra ailemin geri kalanı, herkes çok destek oldu. Ama annemin desteğini çok fazla hissettim. Belirli bir <laughs> programım yok açıkçası. Yani ne zaman olursa o zaman çalışıyorum. Canım sıkıldığı an piyanonun başına geçiyorum ya da alıyorum neyimi üflüyorum mesela. Kendinizi keşfedin. Sakın bırakmayın. Ben böyleyim, ben hiçbir şey yapamam diye bırakmayın kendinizi. Çünkü Allah bir noktadan alıyorsa başka bir noktadan veriyor. Bir kapıyı kapatıyorsa başka bir kapıyı açıyor. Ben yedi yaşımdan beri bu söze inanarak çalıştım. Katıldığım yarışmalar oldu. Ses yarışması var şu aralar. Ona katıldım mesela. Ee, ama daha sonuçları belli değil. Katılmak istediğim O Ses Türkiye var. Aslında hedefim Ege Üniversitesi'ni kazanmak. Onun ismini vermeme gerek yok. O kendisini biliyor zaten. İzlediği zaman da anlayacaktır kim olduğunu. Sana buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü tanıştığımız bu süre içerisinde bana çok destek oldun. Her zaman arkamda olduğunu hissettirdin. İyi ki varsın. Dünya kafesinde yolunu gözlerim, yolun gülistandır, kokunu özlerim. Gel ferman eyle beratım benim, gel ey gül yüzlüm, gel şirin sözlüm, Gel ferman eyle beratım benim, gel ey gül yüzlüm, gel şirin sözlüm. Ey sevgili bende, ben de gelem sana, kokuşmuş dünyanın yükü üzerinde, pas tutmuş kalbimle, kirli ellerimle, mahcubum sana, muhtacım hem de. Ey sevgili bende, ben de gelem sana, kokuşmuş dünyanın yükü üzerinde, pas tutmuş kalbimle, kirli ellerimle, mahcubum sana, muhtacım hem de.